Com Donatı ile tünel kalıp projelerinde çelik hasır metrajlarını çıkartmaya devam ediyoruz. Bölüm birde bir kat planın dörtte birinde verilen çelik hasırlarda metraj hesabı nasıl çıkartacağımızı anlatmıştık. İlgili videomuzda ise bir kat planının yarısında verilen çelik hasırların metrajını nasıl çıkaracağımızı sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikle kat planımızı açtık. İlgili hasır çelikler TOKİ'nin tünel kalıp projelerinde oldukça fazla karşımıza çıkan çelik hasır türleri. Burada hem çeyrekte veriliyor hem bir katın yarısında veriliyor. Bazı paftalarda tamamında veriliyor ki bir sonraki videomuzda bunu aktaracağız sizlere. Ama ilgili videomuzda yarısı verilen çelik hasırların metraj hesaplarını nasıl çıkaracağız, bunlara giriş yapıyoruz. Öncelikle İlk olarak biz burada alt hasırlardan bir başlayalım. Alt hasır paftamıza baktığımız zaman paftanın yarısında çelik hasırların verildiği ancak diğer yarısında bu bilgilerin olmadığını görüyoruz. Burada yapılması gereken ilk işlem metraj çıkartmak değil. Hangi hasırların benzerine kadar bunun tespitini yapmak. Biz alt hasırlarımıza baktığımız zaman ilgili bölümde, yani yarısı verilen alt hasırların polyline içerisinde de aldık bu bölümü. Aslında ilgili alanda da olması gerektiğini biliyoruz. Yani bu alandaki çelik hasırların metrajını çıkarttığımız zaman ilgili metraj eksik olacaktır. Çünkü bunu iki benzeri olduğu için iki ile çarpmamız gerekmekte. Hemen Com Donatı'ya dönelim. Yine zemin kat diyelim. Döşeme, hasır çelik, veri oku, normal okutma diyelim. İlgili alanın hasır çelik metrajını bir çıkaralım. Ancak dikkat ederseniz ortadaki alanı seçmiyorum. Sadece sol tarafta yer alan alanı seçiyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Karşımıza çelik hasır metrajları geldi ancak eksik geldi çünkü çarpanı bir, yani bu şu demek, sadece daha sol taraftakini aldık. Hepsini seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Çarpan güncelle iki diyoruz. Ve şu an paftanın aslında sağ tarafındaki olan hasırları da metraja dahil etmiş oluyoruz. Bu ilk işlem. İkinci işlem ise şimdi ortada kalan hasırlar, yani burada benzeri olmayan tam ortada kalan çelik hasırları da metraja dahil etmemiz lazım. Tekrar Com Donatı'ya döndük. Veriyi oku, normal okutma diyoruz ve sadece ortada kalan hasırları ekliyoruz. Artık bunlar da hesaplarımıza dahil edildi ve buna döşeme alt hasır kaydediyoruz. İlk işlemimiz bitti. Şimdi geçelim ikinci adıma. İkinci adım dediğimiz bölüm üst hasır X yönü hasırları. Şimdi burada paftaya bakıp doğrudan şu şekilde metraja giriş yapmadık. Bu şekilde yapacağımız metrajlar eksik olacaktır. Biz paftayı incelediğimizde şunu gördük. İlgili alanda verilen hasırlar aslında dört benzer. Yani şurada gördüğümüz hasırlar hem burada yer almakta hem de bura ve buranın simetrisi olan şu alanlarda yer almakta. Yani biz bu alanın metrajını çıkarttığımız zaman ilgili sonucu dört ile çarpmamız lazım. Aşağıda yer alan bölümü çıkarttığımız zaman burası da buranın simetriği olduğu için burayı da iki ile çarpmamız lazım. Ortada da herhangi bir benzerlik gözükmüyor. Hemen metraja giriş yapalım. Zemin, döşeme, çelik hasır, veri oku diyelim.
Ve önce dört benzer olan tarafın metrajını çıkaralım. Metraj geldikten sonra hepsini seçelim, çarpan güncelleyelim, dört diyelim ve ilk bölümü bitirelim. Şimdi tekrar ilgili alanda veriyi oku, normal okutma diyelim. Bu sefer iki benzer olanın metrajını bitirelim. Hemen buradan gelelim ve iki benzerleri metrajı dahil edelim. Şimdi ilk seçtiğimde dikkat ederseniz buralar bir benzer olarak geliyor. Sağ tıklıyorum, çarpan güncelle diyorum, iki diyorum. Artık burayı da metraja dahil ettik ve en son ortada kalan, yani benzeri olmayan bölümün metrajını çıkartmam lazım. Burayı da bir seçimini yapalım. Enter tuşuna bastıktan sonra ilgili katın metraj hesaplarını çıkartmış olduk. Kaydet diyelim. Üst X yönü olarak hesaplarımızı metraja bir ekleyelim. Şimdi üst hasırlarda X yönümüzü yaptık. Bir de geçelim bunun Y yönüne. Hemen Y yönüne baktığımız zaman yine burada farklı türlerde çelik hasırların verildiğini görüyoruz. Biz burada kontrolü yaptığımızda ilgili alanın hem bu aşağıdaki ters simetrik hem de bu ikisinin bu tarafta simetrik olduğunu görüyoruz. Yani burada çıkarılan metraj hesabını dört ile çarpmamız gerekiyor. Yanında yer alan alan ise şurada gördüğümüz bölümde hem burası bu tarafta simetrik hem bu ikisi tam karşı tarafta simetrik olduğu için ilgili alanı da dört ile çarpmamız gerekiyor. Ayrıca şurada gördüğümüz tek bir tane hasırın yer aldığı alan ise tam simetriğindeki alanla benzer olduğu için bunu iki ile çarpmamız gerekiyor. Orta bölümde ise herhangi bir benzerlik yok. Metre çıkarıp kaydedebiliriz. Hemen girelim buranın metrajına. Zemin kat, döşeme, hasır çelik, veri oku diyelim. dört benzeri seçelim, metrajı bir çıkaralım. Sonra tüm donatıları seçelim, çarpanı dört olarak güncelleyelim ve ilk bölümün metrajı bitsin. Şimdi geçelim ikinci bölüme. Yine normal okutma, buraya metrajı ekliyoruz. Şuradaki dört benzer alanımızı alalım. Hesaba geldikten sonra sağ tıklayalım. Çarpanı dört olarak güncelleyelim. Burayı da bitirmiş olduk. Şimdi yine veri oku diyelim. İki benzer olan alanımızı alalım. Sağ tıklayalım. Çarpan iki diyelim. Ve en son yine veri oku diyelim. Ve ortada benzeri olmayan alanı metraja dahil edelim. Ve artık metrajı kaydedebiliriz. Ve tüm kontrollerimizi yaptıktan sonra yarısı verilen bir hasır tipinin metrajlarını nasıl çıkarmamız gerektiğini de sizlere aktarmış olduk. Tabii ki bu aktardığımız örnek örnekteki pafta için geçerli. Yanındaki paftaya geldiğimizde farklı tespitler yapmamız gerekecektir. Yani burada Toki'nin tünel kalıp projelerinde her biri için farklı farklı bakıp neresi nereyle benzer, nereyi almam gerekiyor, nereyi kaçla çarpmam gerekiyor gibi kararı önceden vermeniz gerekmekte. Bizim bu videoyu anlatırken çizdiğimiz polyline'lar sadece size nerelerin benzer olduğunu daha rahat göstermek için çizdiğimiz polyline'lar. Yani biz bunları silseydik de bizim için çok bir etkisi olmayacaktı. İlgili alanı seçip metrajımıza devam edecektik. Yalnız şunu unutmayın, bu alanda sadece çelik hasır metrajlarını çıkarttık. Ancak bakarsanız burada tor demirler de var. Yani bu alanın metrajı bittiği zaman sadece çelik hasırın metrajı bitmiş oluyor.
Tor demirin metrajını çıkartmak için katı seçip döşeme tor demir butonundan ilgili demirleri seçmeniz, yani şu şekilde göstermeniz yeterli olacaktır. Com Donatı bunu zaten metraja dahil edecektir. Bölüm ikiyi tamamladıktan sonra bir sonraki videomuz, yani bölüm üçteki videomuzda ise tam kat döşeme çelik hasır donatı planı üzerinden nasıl çelik hasır metrajlarımızı çıkarırız sizlere aktarıyor olacağız.